Kalıcı bir barış. Silahlara elveda dendiği biz şunu ilan edebiliriz. Sevgili Lider Haber izleyicileri, terör sorununun bitmesinin eşiğindeyiz. Eşiğindeyiz. Ha, sütten ağzımız yandı, yoğurdu üfleyerek yiyoruz. Yoğurdu üfleyerek yiyoruz. Umut Hakkı bile fazla bahsetmiyorum. <laughs> Umut Hakkı derken ama terör sorunun bitmesinin, PKK terörünün tarihe gömülmesinin eşiğindeyiz. Ha bizim güvenlik güçlerimiz öldürür öldürür ama %10 taban oldukça bitmez. Vurursun bir daha çıkar, vurursun bir daha çıkar. Toprak var. Toprak mümbitse yani çıkan başakların kafasını kes bir daha çıkar. Kes bir daha çıkar. Öyle oldu. 40 senedir oldu. 40 senedir azalmadı. Arttı. %10 oy. 8,5 milyon insan Abdullah Öcalan'ı seviyor ya bu ülkede. Biz bundan nefret edebiliriz. Bu durumdan rahatsız olabiliriz. Yani yarın yağmur yağmasını istemiyorum Rasim Bey dedin sen. Ne yapayım kızım derim yani ben ne yapabilirim? Meteoroloji raporuna göre yarın şakır şakır yağmur var. Bu durum bu.
Evet.
Devlet Bey de bunu biliyor. Türkiye Cumhuriyeti Devlet de bunu biliyor, bütün birimleri. Bu vaka nedir? Bu vakada bu insanları kazanacak mıyız? Bu insanlara soykırım mı yapacak? Böyle bir şey mümkün değil. Devletin şefkatiyle uzanacak. Onları kazanılacak. Her koşulda terör bitecek. Sonra da önümüze bakacağız.
Evet.
Bu kadar basit. Kimse de engel olamayacak. Ve Devlet Bahçeli bunu yaptığı için çözüm sürecinde yapıldığı gibi kriminalize edilemeyecek bu süreç. Etmeye kalkanların da başı beladan kurtulmaz. Bak buradan uyarıyorum. Devlet Bahçeli'den daha milliyetçi olamazsınız siz. Siz Devlet Bahçeli'den daha Türk milliyetçisi olamazsınız. Devlet Bahçeli'den daha Türkçü olamazsınız. Ve kalkıp da sakın bozgunculuk falan yapmaya kalkmayın. Devletin menfaatleri lehine olan, Türkiye'nin menfaatleri lehine olan yapılacak. Yapılacak. Adım adım gidecek. Aşırılık da yapılmayacak. Ha, Abdullah Öcalan zannetmiyorum. Salaklık etti, delirdi. Eli uzatma. Hadi bak o zaman artık yapacak bir şey yok. O zaman bak kadife eldiven demir yumruğa döner.
Eğer bu tarihi fırsat kaçırılırsa, şimdi Kürtlere sesleniyorum. Kürt halkına sesleniyorum. Artık nezaketle falan değil. Dümdüz konuşuyorum. Ben dümdüz konuşma vakti Türkiye'de. Böyle dolaylı konuşa konuşa öbür süreç bitti gitti yok oldu. 10 bin insan daha öldü. Kürt halkına, bizi izleyen Kürtlere sesleniyorum. Bu el tutulmazsa, şımarıklık edilirse, ergenlik edilirse, ki şu ana kadar öyle bir, hiç öyle bir şey bile yok. Gösterge bile yok. Hakkını yemeyelim. Hiç yok öyle bir şey. Ama ben tabii sütten ağzımız yandı, yoğurdu <laughs> yürüyerek tedbiren söylüyorum.
Evet, evet, evet.
Öcalan, Demirtaş, Dem. Burada bir saçmalık olursa, Kandil'dekiler çok şey değil. Kandil'dekiler saçmalarsa orada Öcalan gereğini yapar. Ama Öcalan saçmalarsa yapılacak hiçbir şey kalmaz. O zaman bitti gitti. Merhaba, bambaşka bir Türkiye. O zaman devletin kadife eldiveni demir yumruğa döner ve elimize hiçbir şey gelmez. Çok üzücü bir süreç girer. O bakımdan bunlar tabii hiç söylemeyelim bile bunları.